Merhaba, Hayali Lezzetler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size yaprak salamurasının nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu videomda yaprak salamurasının birinci yöntemine değineceğim. İkinci yöntemimi ise bir sonraki videomda anlatacağım. Asla erime veya bozulma yapmayan bu iki yöntemden hangisi hoşunuza giderse veya hangisi kolayınıza giderse onu kullanabilirsiniz. Şimdi buyurun tarifimize başlayalım. Bu yaprakları kendim topladım. bir bir buçuk kilo kadar yaprak var. Soğuk suyun içerisine koyup hepsini yıkıyorum. Daha sonra yapraklarımı suyun içerisinden çıkartıp bir süzgece koyuyorum. Şimdi yapraklarımızı desteleme işine başlayalım. Yaprakların damarlı tarafı üste bakacak şekilde ve sapları aynı hizada olacak şekilde üst üste on beş yirmi adet yaprağımızı dizelim. Yaprakların saplarının uzun olduğunu görüyorsunuz. Desteleme işi bittikten sonra yaprakların saplarını keseceğim. Tek tek kesme işlemi yaparsak çok yorucu olur. Hepsini desteleyip sonradan kesmek en iyisi. Tüm yapraklarımı desteledim. Şimdi sapları çok uzun olduğu için kavanozda çok yer kaplar. Bunun için yarısını keseceğim. Fazla kesmeyin. Çünkü yaprakların sapları yaprakların hem çürümesini engelliyor hem de yaprağa ekşilik katıyor. Ben burada gıdalar için kullandığım mutfak makasımı kullandım. Siz dilerseniz bir bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz ama bıçakla keserken dikkat edin, elinizi kesmeyin. Yaprakların fazla sapını kestim. Şimdi haşlama işine geçelim. Tencereye bol su ekledim ve kaynamaya bıraktım. Suyun içerisine tuz ekleyeceğim. Bunun için turşuluk yani salamuralık tuz kullanıyorum. İri taneli yapıda bir tuz. Marketlerden çok kolay uygun fiyata temin edebilirsiniz. üç yemek kaşığı tuzumu ekleyip suyu karıştırıyorum ve tuzun erimesini sağlıyorum. E, yaprak salamurası yaparken, yani salamura yaparken bu turşuluk için de geçerli. Ne ince tuz ne de kaya tuzu kullanılmaz. Sadece salamuralık yani turşuluk iri tuz kullanılır. Eğer salamura yapımında diğer tuzları kullanırsanız yapraklarınız veya turşunuz erir. Yapraklarımı deste halinde kaynar suya koyuyorum ve maşa yardımıyla ters düz yaparak sararana kadar tutuyorum. on beş yirmi saniye kadar dursa yeterli. Yapraklarınızı sıcak suda fazla tutmayın yoksa erirler. Sadece renginin sararması yeterli. Hemen çıkartın. Bütün yapraklara destemiz bozulmadan aynı işlemi uygulayalım.
Yaprakları haşlama işim bitti. Suyun rengini görüyorsunuz. Bu suyu kullanmayacağım. Ayrıca bir su kaynatıp kullanacağım. Yapraklarımın damarlı kısmı içeride kalacak şekilde katlıyorum. Daha sonra kenar kısımlarını da katlayıp kavanoza iyice basıyorum. Ben bir litrelik kavanozda yapraklarımı basıyorum. Böyle benim için daha iyi oluyor. Hangi kavanozu açtıysam onu tüketiyorum. Böylece diğer yapraklarım, yani diğer kavanozlardaki yapraklarda bozulma meydana gelmemiş oluyor. Her iki desteği dizdikten sonra bir çay kaşığı salamura tuzumu aralara serpiştiriyorum. Ve diğer yapraklarımı da katlayarak her sıraya bir çay kaşığı salamura serpiyorum. Yapraklarınızı kavanoza koyarken iyice bastırarak koymaya dikkat edin. Böylece kavanozunuz daha fazla yaprak alacaktır. Burada size bir uyarım olacak. Yaprağın tuzlu olması tuzsuz olmasından daha iyidir. Eğer yaprağınız tuzlu olursa suda fazla bekletirsiniz, tuzu gider. Ancak tuzunu az koyarsanız yapraklarınız erir, bunun geri dönüşü olmaz. Tüm yapraklarımı aralarına bir çay kaşığı tuz serperek kavanozuma dizdim. En üstüne şimdi iki tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Çaydanlıkta kaynattığım kaynar suyumu yapraklarının üzerine yavaş yavaş ilave ediyorum.
Suyun boşluklara girmesi için kaşıkla kenarlara bastırıyorum. Su aşağı doğru indikçe kaynar su ilave ediyorum. Yaprakların üzerine çıkana kadar kaynar su ekliyorum. Sıfır kullanılmamış bir kapakla kavanozumu iyice kapatıyorum. Ve sıkıca kapattıktan sonra kavanozumu ters çeviriyorum. Aynı konserve işlemi yapar gibi yaprağımızı salamuraya yatırıyoruz. Diğer kavanozumu da ilk kavanoz gibi yapıyorum. Kaynar suyla yaptığınız salamuranızın tam tutması için sıfır kapak kullanmaya özen gösterin. Kullanılmış kapak bu iş için uygun değil. Bu kavanozumu da iyice sıkıca kapattıktan sonra ters çeviriyorum. Ters şekilde koyduğumuz kavanozlarımızın üzerine örterek bir gece boyunca kapaklarını tutmalarını bekleyelim. Bir gün sonra serin, kuru bir yerde, güneş görmeyen bir yerde muhafaza edin. Bir iki sene dursa bile bozulmayacak, erimeyecek yapraklarınız hazır. İkinci yöntem salamura tarifim için beklemede kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.